Dayı girdim yayına bu sefer her şey. Aha girdim. Hadi bakalım.
Aha oldu lan.
Bir şey diyeceğim. Kick chat'inden bir şey yazsanıza. Streamlabs'te ikisi birden gözükecek mi merak ediyorum. Aha Streamlabs'e Kick. Aa çoklu yayında. Bakayım. Stream chat ready only. Glenn, what's up? Hey man. Hey, what's up? Welcome. <laughs> Sorry but I don't have not good English. I don't have good English. Nasıl bir İngilizce bu amına koyayım? Benim İngilizcem iyiydi lan eskiden.
Bot olabilir mi bu?
Bilmiyorum ki.
İhtimali var.
Ama iki chat aynı anda göremiyorum şu an. İki monitör var da oğlum, iki monitör. Bilmiyorum. Ekstra bir şey katmıyor. Nothing special dedi. Aa, thank you. Niye teşekkür ettim bilmiyorum.
Benim max İngilizce.
Sorry but I first time streaming Twitch and Kick same time and I'm so neydi lan şey kafam karışık.
Sen gerçek misin?
And
Yoksa bot musun? Kardeş.
so I don't know what should I do now. <laughs> Just will play game and just that. How's your day going? Not bad, not bad. I come from my job and will play game with my brother. Hadi ARAM mı başlayalım?
Fark etmez kafana göre. Sen benim şeyi kabul et.
Sen adam 22-11'sin değil mi sen? Adam.
Hı hı.
It's my first stream here and I'm so happy for that. I don't know I will be every day will stream here, but I will try.
Benim
If you don't mind, can I say something? Şimdi bir anda demiyor mu ben Türk'üm? <laughs> Yeah, yes sir.
Ben aslında Türktüm. O çağrılar ne lan?
Lan yanlış şey oldu.
Asla hayır diyemem.
Lan Can sen de konuş. Oğlum iki chat'e bir anda yetişmeye çalışıyorum. Çok mutluyum lan şu an. Bunu ilk defa yaşıyorum.
Hı.
Glenn, we waiting you. <laughs> What you will say. Oğlum benim niye şey just chatting? Ben LoL oynuyorum ama. Katarina'yla hiç oynamadım ben buff'tan sonra. Oğlum çok fazla ekran açık bilgisayarda. Benim beynim yok o kadar. Bilmiyorum ne olacak. Yok bak bu şeyi görmüyor. O kötü ya. Hani iki chat aynı anda göremiyorum. İki pencere olması lazım.
O neyde vardı?
Biliyorsun Streamlabs'ten çift yayın yapıyorum şu an. Düzgün çalıştığı söylenemez.
Şurada adam var.
Benim bodoslama gitmem peki.
Aa ölmedi. Çok iyi. Aa yap. Ah be. Tamam.
Oğlum iki chat aynı anda açık, hiç kimse konuşmuyor. Moralim bozuldu amına. Bak bu gene bana kol atacak buradan. Oğlum bizde Viego var. Niye bana vermemiş Viego'yu? Gundi. Burada Viego tanrısı var.
Diego ne yapıyorsun oğlum?
Adı Emin ama.
Aa değmedi.
Olmadı, yapamadım. Katana'yı tek elle oynayamıyorum. O da o kadar becerikli değilim.
Oy.
Ya penta atacaktım ya.
Ne oluyor lan burada?
Oo, hoş geldin kardeşim.
Ha, hoş geldin kardeşim. Ne yapıyorsun? Yayın.
Ha, o aram girdik şimdi.
Ha, girersiniz tabii.
Oğlum. Aha.
Çaktırmadan Emrullah yokken.
<laughs> Yakalandık lan.
<laughs>
DZCP lige giriş yapıyor. İntikal ediyor yazsana.
<laughs> Oğlum Emrullah çift yayın açtım şu an var ya. O kadar garip hissediyorum ki.
O ne demek lan, YouTube'da da mı var?
Yok, Kick'te var. Hem Kick'te hem Twitch'te yayındayım şu an.
Gitme kanka.
Yeni Twitch.
Belli oluyor ama Twitch yayının kastığından belli oluyor.
Kasıyor mu Twitch yayını?
Sanki bir FPS düşmesi var gibi.
Tamam. Allah Allah, düşürdüm şeyi ama
Oğlum ne vuruyorsun lan?
Biraz sanki FPS. Ooo, şu nasıl lan?
uyarı gelmiyor görünürde.
Oy, Katarina girişleri en sevdiğim. Tak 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 penta tık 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 tık. Yerdeki bıçaklar. 30 tane bıçak var.
O... <laughs> Oğlum o kadar Katarina yok lan bende. En son ne zaman oynadım bile hatırlamıyorum.
Bende var bir şeyler çıtırından.
Öldüm.
Çıtırından. Hiç gördüm.
Allah katına gidiyor.
Deniyoruz bir şeyler ama bilmiyorum. Çok da başarılı olduğumu düşünmüyorum ama kötü de değilim herhalde. Ay şeyi mi alsam lan Vadi Yaran? Bana odaklanmadıkları sürece bir şey yapabilirim de bana odaklanırsalar <laughs> yarayırım. Hiçbir şey yapamam.
Kanka beni bir salsanız mı?
Sen İrelia mi oynuyorsun lan?
Ha,
Aa, çılgınsın ha.
deniyorum. Oynuyorum değil. Deniyorum.
Hani İrelia'ya ağır döverim ha.
Oynamayı deniyorum.
Dövmeyi en sevdiğim şampiyon İrelia.
Of.
Toparlayamadım ya burayı. Ultide şok kaldım.
Ananı.
Lan Kick'te 4 kişi izliyor. Hey! Cevap verin, bir şey yapın. Hepsi gavur mu acaba amına koyayım? Ondan mı cevap vermiyor? Adam dedi ki bir şey söyleyeceğim dedi, eğer dedi umursamıyorsan dedi. Söylemedi amına koyayım. Merak ediyorum ne diyecek acaba.
Enemy double kill. Oy. İyisin.
Öldüm am. Öldüm am. <laughs> Öldüm lan. <laughs> Yapamadım.
Kill'imi niye çaldın Pantheon? Onunla kesmişsin.
O benim de pentamı çaldı ya. O çalıyor öyle.
Triple attım lan. <laughs>
Çalar o.
Karaktere bak. Şu eşya bittikten sonra <laughs> oyun bitiyor bildiğin.
Öyle de işte yani Doğat karşında bir Trundle yok.
<laughs> Gördük ya videoyu. <laughs>
<laughs> Short izledim. Short'un sonuna kadar izledim short.
İzledim.
Bir arkadaşıma yaptırdım o short'u. Osuruk sesi koymuş ona. <laughs> Ah be. Anamız.
Aa gene pentam gitti. Neyse ölmüşüm zaten.
Sen mi aldın lan bu sefer? <laughs>
Evet. <laughs> Loi'yi burada.
Evet.
Loi'yi burada kestim.
Ben nereye kadar attım bilmiyorum bu arada. Tamamen tesadüf. Gerçekten kata bir tık hani bu sezon şey olmuş.
Hı.
R'ye bas penta olmuş. Önceden gene uğraşıyordum da. Ama aramdayız. Belki aramdan kaynaklıdır.
Kanka girmesenize. Niye giriyorsun? Oy. Uçağı ne lan? Tek atıyor. <laughs> Ha ölüyordu.
Lan ölüyordum lan şeyleri. Lan! <laughs> Push kollara bak. Hala vuruyorlar bunu. Onu da ben alayım. <laughs> O da benim. O bir de Jinx roketi geçti.
NT. Ananı.
Aga be. Seni uçurdular lan. Ben ne yapsam ya? Sirdar Vadisi'nde de kata mı oynasam ben? <laughs>
İrelia ne kadar güçlü lan.
Güçlü güçlü. Karşısında tutacak kimse yoksa çok güçlü. Ha dediğim gibi işte bir Trundle'a bakıyor İrelia'nın patates olması.
Öldüm. Ya da böyle bir Twisted Fate kartına. Hmm. Hydra nasıl ya sence? Vahşi Hydra alsam olur mu?
Hydra güçlü item ama bilmiyorum.
Hadi Vahşi Hydra al. Aa, geliyorum lan. Ultim var. Çok güzel pozisyon.
Ben almayı bekliyorum.
Flash ulti atacağım.
Ya siktir git.
Aa, çalamadım. <laughs>
Niye gelmediniz lan?
Quadra kill.
Niye gelmediniz lan? Niye beni yalnızlığa terk ettiniz? Aleykümselam Ali, hoş geldin. Ali bir çılgınlık yaptık. Herkese söylüyorum değil mi? <laughs> Gelen herkese diyorum Kick'te yayın açıyorum.
<laughs> Ah! Topuklu kılıç yapsam.
Şu an çift yayındayım. Hem Kick'te yayındayım hem Twitch'te yayındayım Ali. Çok heyecanlı. Kartı yedim lan. Bunu da afiyetle yedim amına.
Afiyet. Kata Allah'ın yok. <laughs> Ne alaka kardeşim?
Aa! Aa!
Ananı öldüm. Yapma be. Jinx kayıtlıyor valla.
Diğer yayına nereden gidiyorsun? Kanka Kick'e gir. Kick'te DIZCIPORO diye arat, ben çıkarım herhalde, bilmiyorum ki.
Yayına gelin lan.
Kol niye mavi lan?
Şey ya. Viego'dan dolayı. Öldüm. <laughs>
Bir tık abartmış olabilirim yani. <laughs> Ve ucundan bir abartmış olabilirim. Direkt ultiye basıp onu öldüreceğim düşünmektense arkaya saksaydım bir şansım olurdu. Biraz da girerken sıçram olsaydı kesin bir şansım olurdu çünkü Morgana Q'sunu dodge'lar. Ama olan oldu.
Ananın.
Ya ay senin sarı kartını.
<laughs>
Aa burası aynı AQ. <laughs> Sanırım aynı şeyi kullanmışlar ya.
Kanka yardım. Canlara bak ya. Hı, kes hepsini.
Adam öldü amına koyayım. <laughs> Harbi öldü adam. Oğlum girerken haber versen gelirim lan.
Stun attım da. Yok.
Sol üstteki göz atla takip edilen yazısının yeri farklı sadece bir... Ha, bilmiyorum o kadar. Ben Twitch'i bile o kadar.
Boşa herhalde ya. %30 sıvışma. Boşa herhalde.
Kanka girince tek yiyorsun zaten yani pek bir şey aradığını söyleyemem o yüzden.
5, 5 saniye kitle kontrolü mü? Oraya koyacağım ultiyi. Geliyorum. 10 10 20.
Bilmiyorum ki. Geldi öyle muhabbet ettik daha konuşmuyor şu an. Ben gavur.
Kankam. Artık hareket edebilir miyim? Oy. Penta.
Ya bok aldım ya.
Aldım. Allah hile çal. Hile çal.
Vay gay.
Hile çal.
Yok lan sana. Piç. Bir de Q salladı ha öyle yani yanlışlıkla almadın.
Bir alacak şimdi. Bak ikidir çalıyorsun ama <laughs> öldü bak. Gittim lan. Gelin lan.
Gelmedi.
Gel. Ha geldi.
Aa gelmiş lan. <laughs>
<laughs>
Lan.
TF var ya o kadar bozuyor ki beni.
Abi her şey aynı bu arada. Bilmiyorum valla. İşte şey diyorlar. Twitch'i ağır yaralayacak diyorlar Kick için. Ama bilmiyorum ben. O kadar benim şeyim yok. Bilgim yok. Ha 5 kişi izliyor beni sabit Kick'te şu an ama kimse konuşmuyor.
Biri ben. <laughs>
Biri Ali. Midem yanıyor ya. Üşümüm diye açılı cips yedim galiba, o midem yaktı. <laughs> Üşümüm diye acılı cips yedim söyleyince komik geldi ama. <laughs>
O da iyiymiş.
Bak sarı kart yokken girelim o adama. Ben giremiyorum onun sarı kartı varken. Lan <laughs> ama.
O neydi? <laughs>
Oy. Löpçük. 5 tane kol indi kafama.
O ne lan öyle? TF tak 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 vuruyor kafama.
Bu arada <laughs> iki tane ulti attım ha orada. <laughs> Bak.
Neyden dolayı? Ha doğru lan. Katarina direkt sıfırlıyordu zaten.
Abi ekip sohbeti attım bak her şey aynı ya değişik bir şey bile yok. Tamam maç bitsin bakacağım. Şey almam lazım şunu. Çocuğa hasar çıkaramıyorum lan. Ah.
Ananın nikahı. O ne vuruyor? Oha. <laughs> O daha da iyi vuruyor.
Buna koydum. Aklımı aldı pezevenk. Ultisi var. Ultisi varken savaşmayın onunla.
Bence keseriz abi. Tuttum bunu da. Çok iyi oğlum. GG.
Ya surrender verdiler ya.
Keser.
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Şey sattı bu arada ya. Malphite sattı oraya girip. Neye güvendi de girdi oraya bilmiyorum ama ağır sattı yani.
Hmm. Ben Malphite'ım.
Genel sohbeti attın. Genel sohbet.
Hepinize tek atarım.
Discord'um nerede benim? Discord'u bulamıyorum şu an. Abi yayın. Ne, oğlum yayın başladığında buradaydın zaten pezevenk.
Abi.
<laughs> Ya.
Abi yayın. <laughs>
Uy, esart almışım ya. Oğlum harika Katarina oynadım Can.
Oğlum.
Ayda yılda bir ömrü hayatımda belki değil. Onu da kaçırdın ama. Oğlum Discord'um nerede be? Ha buldum tamam.
Gutu geldi Gutu.
Genel ha, ekip mesajı atmışsın. Ekip mesaj. Bu Twitch. Bu Twitch. Bu da Twitch. Bu da <laughs> öyle yapıyorum değil mi? İkisi de Twitch bunların. <laughs> Dikte yayın. Ayda. Kardeşim, kardeşim yani.
Dik dik ayıp oluyor.
Lan şu hasarıma bak. KDA'ma bak. Ne demek ne oyun oynadım pezevenk.
<laughs>
<laughs> SRT aldım lan. Bu ben Katarina ile ilk defa SRT almış oldum. Yok lan abartmadım da. Hani bu kadar iyi oynadığımı ilk defa hatırlıyorum belki. Eski zamanları saymıyorum. Eskiden elim iyiydi. Reflekslerim vardı, iyi oynuyordum da.